Süper Lig'de puan farkı 1'e düşünce iç ve dış düşmanlar hemen ortaya çıkmaya başladı. Galatasaray medyası Fenerbahçe ile uğraşmaya başladı. Şimdi şöyle bir bakalım. Milli maç haftasındayız. Milli maç haftasında Galatasaray medyasının Fenerbahçe ile ne işi olur? Tabii ki bir şey buluyorlar. Yakup Çınar çıkıp bir şeyler söylemiş. KVKK gereği isim açıklayamıyoruz ama şunu net biliyorum. Mevcut Fenerbahçe kadrosunda bahis oynamış ancak zaman aşımına uğramış 3 tane futbolcu var. Ayrıca şu an milli takım kadrosunda olan ve tek sefer bahis oynadığı için yine PFDK'ya sevk edilmeyen bir isim var. Bunu söylemiş. Bu açıklama tamamen yalan. Çünkü yalan olmasa Yakup Çınar bunu çok net bir şekilde ismi verir. KVKK vesaire onun için önemli değil. Çünkü gazeteci. Gazeteciliğe sığınarak bu isimleri çok rahat bir şekilde verebilir. Ama böyle bir isim yok. Böyle 3 futbolcu da yok. Milli takım kadrosunda olan bir futbolcu da yok. Geçtiğimiz hafta bunu bir videoda söylemiştim. Şimdi Galatasaray medyasından Fenerbahçe ile ilgili bir sürü isim ortaya atılacak. Kaldı ki isim ortaya atmaya cesaret edemediler. Şu anda sadece spekülasyon yaratıyorlar. Geliyoruz Osman Altunterim'e. Dünkü maçtan sonra Kerem Aktürkoğlu'na sallamış. Montella üzerinden yaptığı açıklama şu şekilde. A milli takım hocası Montella'nın maç sonu açıklamalarını yeni izledim. Genel hatlarıyla çok doğru tespitleri var ama Kerem Aktürkoğlu konusunda söyledikleri inanılmaz. İçeriği zaten fecaat ama bu sözleri söylerken ki ruh hali ve tavrı korkutucu. Zira bu takım direkt bir santrafora ihtiyacım var diye bas bas bağırıyorken şu son maçlardaki perişan haldeki Kerem'i bu kadar överek ona inanması gerçekten insanın tüylerini ürpertiyor. Ben hiçbir zaman bir teknik adamın tercihleri konusunda muhafazakar davranmasını kabul edemem. Futbol dinamik bir oyundur ve iyi olan oynar, kötü olan oturur. Bu kadar basit. Bu adaleti sağlamaz. Birilerine imtiyaz tanırsanız o zaman bugün sizi başarıya taşıyan o ruh uçup gider. Siz de tarihin tozlu sayfalarına karışırsınız. Umarım hoca bu söylemlerinden ve fikir yobazlığından vazgeçer. İspanya'nın olduğu grupta şu an ikinci olan milli takım, Gürcistan'ı, Bulgaristan'ı rahatlıkla geçen milli takım Osman Altunterim'i mutlu edemiyor. Forvet'te Kerem Aktürkoğlu'nun oynamasından rahatsız. Kerem Aktürkoğlu dün ne yaptı? Birçok pozisyona girdi. Her santrafor gol kaçırır. Bugün dünyanın en iyi santraforunu koy, yine gol kaçırır. Gol kaçırmayan forvet diye bir şey yok zaten. Bunu kendisi de çok iyi biliyor. Ama maksat burada Aralık ayında oynanacak Fenerbahçe Galatasaray maçına ön hazırlık yapmak. Kerem Aktürkoğlu'nun moralini bozup onun üzerine oynamak. Başka hiçbir şey değil. Şu yaptığı açıklamayla Osman Altunterim Fenerbahçe üzerinden milli takıma savaş açmış durumda. Yine geliyoruz bir diğer açıklamasına. İsmail'in gördüğü sarı kart. Türk futbolcusunun altyapı eksiğinin en net görüntüsü. Daha 2 dakika önce hakem uyarmış, pozisyonla alakan yok. İspanya ile oynayacaksın. Belki de kariyerinde bir daha olmayacak. İtirazdan kart görüp cezalı duruma düşüyorsun. Aferin aslanım aferin. Futboldan da anlamıyor. Yani bu açıklama Osman Altunterim denen gazetecinin futboldan da anlamadığını çok net bir şekilde ortaya koyuyor. İsmail Yüksek'in bilerek gördüğü, playofflarda tertemiz bir şekilde forma giymek için gördüğü sarı kartı eleştiriyor. Çünkü onun futbol aklı Fenerbahçe ile uğraşacak kadar. Onun futbol aklı milli takımın geleceğini düşünecek kadar değil. Milli takımla bilgisi yok. Onun tek derdi Fenerbahçe'yi yıpratıp Galatasaray'ı bir adım öne taşımak. Başka hiçbir amacı, gayesi yok. Ve bunu çok net bir şekilde burada gösteriyor. Bunlar dışarıdakiler. Bunları bir şekilde ekarte ederiz. Bunlar çok basit. Çünkü Galatasaray medyası dediğimiz şey zaman zaman tuhaflaşan, zaman zaman bu şekilde aynı yerden desteklenen mesajlarla ortalığı bulandıran bir yapı. Peki içimizdekiler nasıl olacak? Kalbinde Fenerbahçe'yi yaşatanlar. Bir taraftar grubu. Eskiden Kill for You'ydu, KFY olarak biliyoruz. Yaptığı açıklama şu. Kıymetli başkanımız, bu camiada bir değişime ihtiyaç duyduğumuz için adaylık sürecinizde tüm samimiyetimizle yanınıza yer aldık. İnisiyatif aldık, imza topladık. Zorlu bir süreci kongrede el birliğiyle göğüsledik ve birlikte kazandık. Ancak bugün naçizane bir uyarı ve kaygımızı paylaşma ihtiyacı hissediyoruz. Yoğun bir tempo içerisinde olduğunuzu elbette anlıyoruz. Fakat bazı detayların gözden kaçtığı kanaatindeyiz. Görev verdiğiniz bazı yöneticilerin şahsi kaprisleri, iş bilmez tutumları ve kibirli yaklaşımları nedeniyle kulübümüzle ve doğrudan şahsınızla ters düşmek istemiyoruz. Bizler 40 yılı aşkın süredir tribünde ve kongrede Fenerbahçe'ye hiçbir karşılık beklemeden emek veren kongre üyeleri ve tribüncüleriz. Amacımız bağcıyı dövmek değil, üzüm yemektir. Bu sürecin Fenerbahçe'ye zarar vermeden ilerlemesi adına sesimizi duymanızı ve gereken adımların ivedilikle atılmasını saygıyla arz ediyoruz. Kalbinde Fenerbahçe'yi yaşatanlar bir grup üzüm yiyecek diye koskoca Fenerbahçe rakibiyle arasında sadece bir puan farkı kalmışken bu tür muhabbetlerin içine sokuluyor. Bu yazıyı yazan gerçekten Fenerbahçeli mi yoksa sadece bir grubu düşünen bir insan mı? Bu yazıyı kaleme alırken ne düşündü? Ortada herkes Sadettin Saran'a, Kerem Aktürkoğlu'na, İsmail Yüksek'e, Fenerbahçe'ye sallarken bir Fenerbahçe tribün grubu nasıl Sadettin Saran'a sallar? Bir yönetici üzerinden ya da birkaç yönetici üzerinden şu an Sadettin Saran'a sallamanın zamanı mı? Fenerbahçe taraftarının biraz bu noktada artık hassas olması gerekiyor. Eğer Fenerbahçe taraftarı bu işin farkında olmazsa bir sezon daha kaybolur. Buradan şunu anlıyoruz. Hiçbir farkındalık yok. Sadece kendi şahsi çıkarları üzerine yazılan bir açıklama ve bu Fenerbahçe taraftarının üzerine atılan bir şey. Sanki bütün Fenerbahçe taraftarı böyle düşünüyormuş gibi kalbinde Fenerbahçe'yi yaşatanlar grubunun açıklamasını okuyoruz. Hayır, bu Fenerbahçe taraftarının açıklaması değil. Geçen hafta genç Fenerbahçelilerin Beşiktaş maçı öncesi genç Fenerbahçelilerin yaptığı açıklama da Fenerbahçe taraftarının açıklaması değildi. Bunlar grupların açıklaması. Fenerbahçe grupların çok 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 üzerindedir. Fenerbahçe şahısların çok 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 üzerindedir. Fenerbahçe Galatasaray medyasıyla da baş eder. Fenerbahçe kendi içindeki yapılarla da mücadele eder. O yüzden Fenerbahçe'yi ya rahat bırakacaksınız ya Fenerbahçe ile birlikte yürüyeceksiniz. Bu kadar basit.